Evet herkese merhaba, Perdigital T V'ye hoş geldiniz. Yeni bir Metin iki videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün Cadılar Bayramı etkinliğiyle Nesne Market'e gelmiş olan sandıklardan bazılarını açacağız. Hangisini açalım hemen karar vereceğiz. Şimdi neredeydi onlar? Yeni ürünler, sevilen ürünler, güzel ürünler. Gördüğünüz gibi kostümler kısmında şu anda bulunan Cadılar Bayramı zırh kostümleri var. Bunlar var. Şöyle altmış günlük kostümler var. Kostümler biraz ucuzlamış olsa da şu an fena değil fiyatları yine. Kaskı da haftaya filan açarız. Şu an e, içinden erkek kadın karışık çıkabiliyor sanırım. O yönden sorun değil. Yani ikisi de çıkabiliyor. Ben bunu erkek karakterde açardım filan normalde ama ihtiyacım da olabilir. Set bonusu güzeldi bunun. Bakalım belki güzel şeyler olur. Cadılar Bayramı zırh sandığı açacağız. Toplam on adet. Hadi o zaman bakalım neler çıkıyormuş içinden görelim bakalım. Şöyle başladım. Beyaz inci üç adet otuz E P, fena değil yani, hiç yoktan. Süs taşı bu kötüydü. Şöyle süslü parça sandığı çıktı, bu üzücü. otuz günlük kostüm güzel. Diğer dünya, diğer bu. Bir normal kostümler var, bu diğer olan. dört tane açtık. beşinciyi de açıyorum. Kutsama kağıdı aynı şekilde çıktı. Kostümün tipini de göstereyim size. Hepsi aynı herhalde ama şöyle bir bakayım. Şöyle giyiyorum. Avatara dönüyorsun yani. Devam edelim bakalım. Neredeydi? Sevilen ürünlerin kostümler kısmında şu şekil. Fasulye otuz E P iyidir gene. İyidir tamam. Ama altmış günlükte bir kostüm alsak fena olmazdı. Şöyle süslü parça sandığı. Zihin taşı destesi çıktı tekrardan. on tane açtık. Hadi on beş tane açmış olalım. Tam böyle tadını alamadım. on birinciyi açtık ve güzel değildi. on iki yeşil ejderha fasulyesi çıktı gene. Üzücü. Ve sonuncuyu açtım artık. iki adet mavi inci çıkartabildik. Tek kostüm alabildik. Bu biraz üzücü oldu bizim açımızdan. Şu şekil bakalım nasıl bir kostümmüş. Arkadaş da erkek kostümlerini giymiş bu şekilde, gayet güzel duruyor arkadaşlar da. Bende niye bu kadar tipsiz durdu ya? Allah Allah. Haftaya bunlar diğer sandıkları açarız veya korku çarkından birazcık çeviririz. Canım çark da çekiyor da çok yakın zamanda bir önceki videoda çark çevirmiştik. Bu videoda dedim birazcık sandık açmış olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Hemen aşağıdan Perdigital T V'ye abone olabilirsiniz. Metin iki app alışverişlerinizi açıklama kısmında bulunan linkten kaydolup perdigital nokta com'dan yaparsanız yüzde beş bonus elde edersiniz ve bu yüzde beş bonuslarla bir sonraki alışverişlerinizde kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.